Evet, evet, işte bu. Yeniyorum, yeniyorum ve yendim be. İşte bu be. Girkin ailesi bir daha seviye atladı be. İşte bu be. Oo arkadaşlar siz mi geldiniz arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videom e, tepe taklak çıkmış. E, onun için arkadaşlar çok üzgünüm. Arkadaşlar ama bu videoda harika harika şeyler yapacağım. Arkadaşlar az önce Kamil'i aradım. E, abi hani ben zenginim ya dedim. Daha sonra dedim ki o zaman sen bana bir tane zenginlik kulesi yap dedim. Oraya adamlar gelir. Ne güzel para kazanırsın lan falan dedim. O da arkadaşlar tabii ki de hemen hani anlaşmayı kabul etti. Ve arkadaşlar artık bunu arayacağım, acaba arkadaşlar şey bitmiş mi? Siz de arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olarak arkadaşlar like atarak ve bildirimleri açarak arkadaşlar bana destek vermiş olursunuz. Umarım bana destek verirsiniz arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olup video like atarsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi bakalım daha fazla lafı uzatmayalım. İşte o zaman hemen şuradan bir Kamil'i arayalım. Çalıyor. Alo abi ne oldu? Kanka e, benim sana bir şey, bir şey iş, ihtiyacım var kanka. Şey oldu mu? E, zenginlik kulesi oldu mu? Evet kanka oldu. Hadi camdan dışarı bak. Bakıyorum. Oo, adamlar gelmiş. Oo arkadaşlar bunlar asker. Değil mi lan? Evet abi ilk müşteri asker, onlara iyi bak. Tamam kanka. Görüşürüz. Bye bye. Hemen arkadaşlar kapattım telefonu. Arkadaşlar olayımız şu. Biz bunu arkadaşlar Bitcoin vereceğiz arkadaşlar. Yani Bitcoin diyor. Coin, Bitcoin'in falan vereceğiz. Ee, onlar da arkadaşlar böyle yer belirlemiş olacaklar. Böyle onların adını soyadını falan alacağız. Daha sonra evlerine kargo falan göndereceğiz arkadaşlar. Ve bir Bitcoin karşılığı arkadaşlar altmış dört tane zümrüt. Aslında arkadaşlar onları kazıklıyoruz. Yine aynı parayı vermiş oluyorlar sadece bizim yararımıza. altmış dört zümrüt zaten bir tane Bitcoin oluyor ama arkadaşlar artık bizim mağazada Bitcoin artınca onlar gelecek bize geri şeyini verecek, biz de onlara paralarını vereceğiz. O zaman hadi bakalım hemen işimize gidelim ama önce akşam oluyor. Nasıl bir şey. Neyse bunlar galiba sabaha kadar bekler. Sonra ben alacaklar şuradan bir iki el daha Minecraft atayım. Şöyle. Ay. Evet. Sabah olmuş. Hemen kalkabiliriz. Bir dakika karnım şuradan bir tane pasta yiyeyim. Hemen hemen arkadaşlar işimize gidelim. İş iş iş. Kapıdan çıkamıyorum. Tamam kapıyı kapat. Kapıyı kapattım mı? Tamam kapattım. Ee, merhaba merhaba ya. Evet evet merhaba. Merhaba merhaba merhaba. <clears throat> Ya sen çok geç kaldın ya. Evet efendim, farkındayım. Özür dileriz, özür dileriz. Hemen e, şey yapmam. Ben size abi Bitcoin'inizi hazırlayacağım. Sadece bir saniye bekleyin. E, siz e, sağımdaki oğlum sizin yüzünüze ne olmuş? Sizin yüzünüz bir değişik olmuş hocam. Sizin yüzünüze ne olmuş ya? Oğlum bak biz askeriz. Bizim şeyimizin hesabımızı bozma. Tamam tamam lan. Evet, adınız? Adım Cemil. Cemil nasıl bir isimsin? Soyadınız? Cemil. Ay yine mi Cemil? Siz nasıl bir insansınız? Sana ne? İstediğiniz para miktarı? Bir tane Bitcoin. Hemen bir tane Bitcoin. Tamamdır. Tamamdır efendim. Sizinkinizi hazırladım. Şimdi gidin. Tamam mı? Ben bir ben ee, sonra yarın galiba gelir sizin Bitcoin'iniz. Tamamdır, ben o zaman bekliyorum. Ee, o zaman beyefendi sizinkinizi de alalım. Tamam. Al bir tane defter. Alıyorum. Ee, isim. İsmim Mahmut. Mahmut Bey. Mahmut Bey. Tamamdır. Soyadınız? Seco. Seco mu? İyi, siz biliyorsunuz. Seco diyelim. İstediğiniz Bitcoin. İki Bitcoin. Tamamdır. İki Bitcoin. Tamamdır. Sizinki de hemen oldu. Bir dakika. Özür dilerim. Bunu buraya koyacaktık. Tamamdır. Siz şimdi gidebilirsiniz. Ee, biz galiba yarın ya da öbür gün size kurye olarak size vereceğiz Bitcoin'inizi. Tamamdır. Ee, efendim sizinkinizi alalım. Siz soldaki. Tamam, al bir tane defter. Tamamdır, hemen alıyorum.
İsminiz? Kemal. Tamamdır Kemal. Soyadınız? Sucuklu. Sucuklu mu? He, sucuklu. Tamam, sucuklu. Çok değişik isimleriniz var da neyse. Bitcoin. Kaç tane Bitcoin? on beş. Çüş. on beş ne? Evet, on beş istiyorum. Tamam ya. Ulan Kamil batırdın lan beni. on beş Bitcoin. Bitcoin. Tamamdır. Efendim sizinkiniz de hazır. Biz sizi yarın ya da öbür gün ya da öbür günden şeyi biz size getireceğiz. Sadece evinizde haber bekleyeceksiniz, tamam mı? Tamam. Ee, efendim o zaman sizinkinizi alalım. Domuz nereden ya? Efendim sizinkinizi alalım. Tamam, oldu defter. Hemen alıyorum. İsminiz? Enes. Enes. Soyunuz? Kaşıkçı. Hemen geliyor. Kaşıkçı. İstediğiniz Bitcoin fiyatı? Bir. Tamamdır. Bir Bitcoin. Tamamdır. Sizinkiniz de hazır. Şimdi siz de gidebilirsiniz. Evinizde teslimat bekleyeceksiniz. Tamam mı? Tamam. Ee, peki ya efendim siz sağımdaki siz ne istersiniz? Bir saniye bekleyin. Galiba siz konuşamıyorsunuz. Evet konuşuyorum ne oldu da? Ama konuşun lan. Tamam konuşuyorum. Ee, isminizi alabilir miyim? İsmim Dereceli Mahmut. Ne? Dereceli Mahmut. Dereceli Mahmut. Nasıl insanlarsınız? Dereceli Mahmut ne? Soyadınız? Derece. Derece. Tamam. İstediğiniz Bitcoin? yirmi. yirmi mi? Hello yirmi. yirmi Bitcoin.
Bizden haber bekleyeceksiniz. Tamam. Hadi bakalım, görüşürüz. Ee, peki ya siz solumdaki, siz ne istiyorsunuz bakalım? Ne olur istediğiniz ne söyleyin. Çekinmeyin. İsmim Sağlık. Sağlık mı? Olsun salak, Allah Allah. Niye sılık dediniz ki şimdi? Efendim takma isim alayım. Sılık. Biraz uygun olmuyor da. O zaman sarık. Pardon pardon sırık. Gerizekalı mısınız efendim? Niye böyle sarık sırık? Bunlar niye söylüyorsunuz? Tamam sarık de. İyi sarık diyeyim bari. Tövbe tövbe. Efendim isminiz Sadık olur mu? Olur. Ee, şeyiniz, sorunuz Gökkuşağı. Gökkuşağı. Tamamdır. Arkadaşlar bunlar nasıl? Bunlar acaba nasıl asker ya? İsminiz Bitcoin? Bir. Ben yapıyorum. Bir Bitcoin. Tamamdır. Oğlum gece oldu ya. Yeter. Uy sen de bir git buradan ya. Geri git. Geri git. Efendim hemen göndereceğiz sizi. Bay bay. Evet, evet. Sadece siz kaldınız. Lütfen sizinkinizi de alayım. Ee, efendim hemen ismimi <clears throat> söyleyelim. Söyleyin. Biz bekliyoruz. İsmim Umut. Umut. Sorunuz Denizli. Efendim il demedim. Soyun diyorum. E Denizli. Tamam Denizli diyelim. <laughs> Arkadaşlar vallahi bunlar nasıl bir insan ya. Evet, istediğiniz Bitcoin. Bir. Tamamdır. Bir. Bitcoin. Hemen geliyor. Bizi bekleyin. Biz göndereceğiz.
Bir dakika, telefon çaldı. Alo Kamil. Kanka işler nasıl gidiyor? Kanka oğlum vallahi bir sürü müşteri geliyor ya. Öyle mi? İyi, iyi, güzel. Neresi güzel oğlum, akşam oldu hala çalışıyorum. Sen çalışacaksın. Bay bay. Bay bay. Evet. Size haber size de haber vereceğiz, tamam mı? Tamam. Neyse artık arkadaşlar, siz artık gidin be. Siz artık gidin buradan. Ama biz alamadık. Evet ya, biz alamadık. Yoo, yani biz alamadık. Ne yapalım, yarın geleceksiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hayır. Arkadaşlar yani ben de artık yoruldum. Arkadaşlar yani ben de artık bir rahat kalmadı arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Uf vallahi ben çok yoruldum. Hemen evime gideceğim ya. Hemen arkadaşlar şöyle evimize gidelim. Bir güzel bir uyuyayım da kendime bir geleyim. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Bugün bayağı çalıştım. Ama ödülümü de aldım. Uy, sabah olmuş ya. Neyse bakalım arkadaşlar. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Ben de çok emek verdim. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.